DENİB Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hüseyin Memişoğlu şu anda canlı yayınımızda olacak. Zaten DENİB'in kendi standındayız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız?
Bizler iyiyiz. Sizler de iyisinizdir umut ediyoruz.
Bizler de sizleri gördüğümüzde mutlu olduk burada. Denizli olarak buradasınız. Sağ olun, var olun. Bizleri yalnız bırakmadınız. Denizli olarak buradayız. Evet. Eminim diğer konuşmacılar da söylemiştir. 79 firma olarak buradayız. Türkiye olarak 313 firmamız var. Fuarda sayı olarak 3. katılımcı sırasındaki ülkeyiz ama metrekare anlamında en büyük alan Türk firmalarında, Türk standlarında. Ve tabii standlarımız her geçen günü daha da büyüyor, daha da güzelleşiyor. Ben ilk defa bu fuara 94 senesinde, 1994'te gelmiştim. O günden bugüne geldiğimiz yer gerçekten çok farklı. Fuara yön veren ülkelerden biri halindeyiz. Şimdi bu sene gördüğümüz kadarıyla köşe başları tutan firmalarımız var. Daha önce olmadığımız yerlerdeyiz açıkçası. Bu Türkiye'nin ev tekstilindeki yerini de göstermiş oluyor. Ben burada olmaktan, işte şu an Denip standındayız. Biliyorsunuz burada Denip standında 83 metrekare bir standımız var. Şurada gördüğünüz tasarım yarışmamızın birincilerinin sergiliyoruz. Ayrıyeten Denizli stand olmayan firmalara lounge hizmeti vermek üzere masalarımız var arkamızda. Firmalarımız oraları kullanıyorlar. Firmalarımız gerek stand olan gerek olmayan yeni koleksiyonlar hazırladılar ki bu koleksiyon 3 günde 5 günde çıkan bir şey değil. 6 ay, 8 ay, hatta bir önceki fuardan sonra başlayan çalışmalarla ortaya çıkan eserler. Müşteriler için herkes en yeni, en trendi sunma gayreti içerisinde. Biliyor ki tasarımla ancak ürünü daha da değerleniyor, daha fazla fiyat alabiliyor, daha fazla katma değer yaratıyor. Firmalarımız da bu bilinç içerisinde hazırlıklarını uzun süre önceden başlayıp tamamlıyorlar. Biz buradayız ama eminim bizi bekleyen çok büyük bir insan grubu var ülkemizde ve Denizli'de. Çünkü emek yoğun bir sektör, ev tekstili ve tekstil sektörü. O nedenle fason konfeksiyoncusuyla, boyanistisiyle, etiketçisiyle, hatta restoranıyla, oteliyle buradan güzelcek güzel haberleri bekliyorlar. İnşallah biz de bu fuardan güzel haberlerle döneriz. Sabahleyin ilk başta biraz tempo düşük gibiydi ama yavaş yavaş insanların buzu çözülmeye başladı. Şu an biraz daha kalabalıklaşıyor. Tabii bu yarın ve yarından sonra asıl işin belirlendiği günler. O anlamda inşallah güzel başladı diyelim. İnşallah güzel de bitsin. İyi haberlerle geri dönelim.
İnşallah herkes için geçer. Tabii ki geçtiğimiz yıl pandemiden dolayı malum fuar yoktu. 3 yıldır.
2021-2022'de yapılmadı. 2 sene boş geçti.
Evet, aynen. Mevcut dünya ortamında baktığımızda ekonomik anlamda da sıkıntılar söz konusu. Sizin 2023 beklentiniz nasıl olur?
Şu anda geçtiğimiz hafta mesela Avrupa'da dibe vurulduğu ve oradan bir dönüşüm başlayacağı beklentisi yazdı gazetelerde, haber sitelerinde. Biz de bu beklentiyiz. Çünkü zaten 4 aydır biliyorsunuz ihracatımız düşüyor. Gerek Amerika'daki resesyon beklentisi, gerek Avrupa'daki bu enerji krizi, ısınamama korkusu. Mesela burada bazı otellerde duyduğumuz kadarıyla, mesela bizim otelimizde öyle bir şey yok ama bir başka otelde bir arkadaşlar 20'ye şey yapmışlar, bloke etmişler odanın ısısını. Yukarı çıkartamıyorlarmış. Yani bunu duyduk. Ama bu da birçok yerde uygulanmıyor. Mesela şu korku var işte ısıtılmayacakmış falan filan mesele ama yok. Burada herkes öyle bir problem yok. Ve bu yani bu beklenti olmayınca insanlar zannederim moral yerine gelip alışveriş yapmaya başlayacaklar tekrar.
İnşallah.
İnşallah bu da bize ihracat olarak dönecek, iş olarak dönecek, istihdamımıza katkı sağlayacak. Çünkü Avrupa Türkiye ile çalışmak zorunda. Çünkü biz onlara açıkçası hem stok tutuyoruz hem veresiye veriyoruz. Yani böyle bir ülke yok. Yakınız. Tuttuğumuz stoğu bize geçtiklerinden sonra 10 gün 15 gün içerisinde adamların rafında yapıyoruz malları. Yani böyle bir hizmeti, böyle bir servisi başka yerden almaları mümkün değil. Ama bu ara yani gerek ham maddenin çok değer kaybetmesi, gerekse bizdeki TL maliyetlerin gerek işçilik vesaire gibi artması, dövizin onun karşılığında artmaması nedeniyle döviz bazında maliyet fiyatlarımız yükselmiş durumda. Bu da rakiplerimiz aramızda olan makası açıyor. Yani normalde %15, %21 farkı bir Avrupalı ithalatçı hiç gözünü kırpmadan bize verebiliyordu ama bu rakam 135, %40'lara çıkınca açıkçası zorlanıyoruz. Ama çalışmaya devam edeceğiz.